Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç gündür video hazırlamıyordum. Ee, arkadaşlardan bazıları sormuş, Fatma Hanım neden video hazırlamadınız, hayırdır bir şey mi var diye. Arkadaşlar e, çocukların mezuniyet olayları var biliyorsunuz. Ee, yani bu da ister istemez bizim böyle benim bir zamanımı aldı. Alışverişlerine gittik. Ondan sonra alışverişlerden geldik. İşte farklı farklı şeyler, e, mezuniyetlerine gittik falan derken arkadaşlar benim işler uzadı. Ve sadece bitkilerimle ilgilenebildim. Video çekebildim mi? Çekemedim. Arkadaşlar şunları kesmek istiyorum şöyle. Ha bu arada da şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani video çekememem tamamen benim e, iş saatlerimin böyle e, uymamasından dolayı oluyor. Yani e, nasıl iş saatlerim uymuyor arkadaşlar? Bakın şu şunları bıraktım, bu köklensin. E, bu arada buradan satış yapıyor muyum? Evet arkadaşlar, e, gönderirim buradan. Verigatasyonum tutmuş burada. Şu camın önünde de bitkilerin bir tık daha güzel olduğunu fark ettim. Şu kıvırcık türümde var ya arkadaşlar, kıvırcık tür çok fazla böyle yaprağından, nasıl söyleyeyim arkadaşlar, çok fazla şey yapıyor, bebekliyor. İster istemez de ayırmak gerekiyor. Bakın. Bunu da buraya koyayım. İsteyen olursa bunların gönderimi, bu kıvırcıkların da gönderimini yapacağım arkadaşlar. Şunlar bir büyüsünler. Hale yola gelsinler. Bu arada bu benim Fred. Arkadaşlar Fred'in kristat olmuşu. E, Fred'lerin şöyle bir huyu var. Bakın kristat olmuş Fred. İsteyene gönderebilirim. E, Fred'lerin şöyle bir huyu var. E, yapraktan çok büyük bir gövde çıkarttıkları için kafalarını tutamıyorlar. Hatırlıyorsanız birkaç video öncesinde aynen bunu yaşamıştık ve aynen bu şekilde Fred'leri kopartmak zorunda kalmıştım. Ee, bu arada ay şuraya da bu düşmüş arkadaşlar. Ee, ghostlar, ghostlar da çok böyle kafa kafaya büyüyorlar. Ee, onlardan birazını ayırmıştım. Kafa kafaya büyüyen ghostlardan. Ee, kalanlardan Kalanlardan arkadaşlar şöyle yine kesip gönderip yaparım. Ee, köklendirip söküm yapmak yerine şunların arkadaşlar hepsi hepsi satılıkta, hiç merak etmeyin. Almak isteyen olursa gönderim yapıyorum arkadaşlar. Bakın Perle'nin kellesini almıştım. Şöyle büyümüş. Biraz daha büyüsün, onu da oradan alırım arkadaşlar. Şuranın da arka tarafındaki bunlar bir türlü diğer camda büyümüyorlardı. Bence rüzgar onları dövüyordu. Ee, şunlar. Sonra burayı aldıktan sonra burası da büyüdü ama şurada bir boşluk var. Oraya hemen e, bir güzellik yapalım arkadaşlar. Şunu, şunu alacağım. Şunu alacağım çünkü altında bakın bebek, bebek mi varmış? Bakın. Bunu böyle koyayım. Böyle koymanız yeterli köklenmesi için. Ee, köklensin. Şunlar var da bunlar küçük. Ondan sonra seni de alayım mı? Bunun gövdesi biraz kuvvetliydi aslında. Bu bunu taşırdı ama. Şöyle yapalım bakın. Bunu da böyle koyalım. Şöyle bir yerini rahatlaştırayım. Şöyle. Arkadaşlar bunlar da büyüsünler. Böyle. Bakın şu da bildiğimiz normal e, bronzelerden değil, farklı. Bakın bu benim sarı kız diye hep sevdiğim, çok da beğendiğim bir sukulent türü. Sukulentlerin şöyle arkadaşlar özelleri, işte bakın şu da çok farklı şeye benziyor bu. Hmm, ismi aklıma gelmedi. Neyse ismi aklıma gelince söylerim. Büyüdüklerinde hepsinin ne kadar özel bitkiler olduğunu görüyorsunuz. Ee, ve ben ben kendi adıma şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben kendi adıma e, Yani klasik özel benim için hiç fark etmiyor. Çünkü hepsi çok güzeller ya. Hepsi harikalar. Ee, bunu da şuraya, şuraya bir tane köklemiş olayım. Bakın verigate. Bakın verigate kalançom böyle. Böyle arkadaşlar. Bunlar buradakiler tam göndermelik olmuşlar. Diğer balkonlara da bakacağım. Onları da çekeceğim. Aslında benim e, diğer balkonum, yani mutfak balkonum diyeyim size. Mutfak balkonumdakiler arkadaşlar tam böyle e, değiştirmelik oldular. Onlarla uğraşmaya çok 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 ihtiyaç var aslında şu anda. Ama benim bu zamansızlığım onları böyle kaderinde beklemeye terk ediyor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şimdi e, yani bunları nasıl insan es geçebilir ya? Hepsi harika arkadaşlar ya. Hepsi harika. Ve şöyle bir şey var. Sukulentler çok vefalı bitkiler. Ben mesela e, bu bitkiyi tamamen benden bitti diye düşünüyordum. Semper biliyorsunuz. Ee, ama semperler çok vefalı bitkiler. Hepsi çok vefalı. Sonra bir bakıyorum ki saksının bir tarafından yine bir tane büyümüş çıkmış arkadaşlar. Var yani var. O yüzden e, sukulentlerin sürprizlerini çok beğeniyorum. Bu arada çiçek açan kaktüsleri, özellikle de çiçek açınca renkli açan kaktüsleri çok severim. Benimkisi de sıraya dizildi. Böyle kırmızı nar çiçeği renginde. Arkadaşlar açılmaya başladı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Ben video çekmeyince korkmayın, endişelenmeyin. Ben buralardayım. Ben buralardayım ama vakitsizlikten ee, çekim yapamıyorum. Öyle. Hoşça kalın.